Bu iPhone on bir Pro Max.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on numara bir video ile karşınızdayız. Mert, bugün ne yapıyoruz?
Aga bugün ne yapıyoruz? YouTube'a yeni mi başladınız? Dışarıda video çekmek istiyorsunuz ama dışarıdaki uğultular sizin videonuzu mahvediyor. İşte aradığınız ürün bu.
O zaman işte aradığınız ürün bu. Arkadaşlar bu ürün nedir?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Bu ürün buna nazaran kablosuz bir üründür. Şöyle Mert tutar mısın arkadaşım? Şimdi bunu bu şekilde açıyoruz. Kutu açılımı bu şekilde. Bu ürün kablosuz mikrofondur. Yani dışarıda video çektiğiniz <laughs> zaman bunu kullanabiliyorsunuz. İki tane parçayla, hatta üç tane parçayla geliyor. Birincisi şarj aleti, ikincisi telefona takılan bir aparat, üçüncüsü mikrofonun kendisi. Ben iPhone kullandığım için iPhone girişli bir parça aldım. Type-C girişli bir parça da alabilirsiniz. Bu şekilde ürünümüz şöyle yakından görebilirsiniz diyeyim. Mert, biz bu ürünle ne yapacağız?
Çok güzel bir soru. Abi dışarı çıktınız, video mu çekmek istiyorsunuz? Ama gelen uğultular videonuzu mahvediyor. İşte abi bu kablosuz kulaklık. Kulaklık.
Aradığınız.
Ürün bu. Kablosuz, kablosuz mikrofon.
Birazdan bunu dışarıda deneyeceğiz. Ürünün ses kalitesi nasıl onu göstereceğim. Şu an telefondan çektiğimiz için sesimizi alabiliyorsunuz ama bundaki kalite biraz farklı oluyor. Onu birazdan test edeceğiz. Bugün e, aralığın yaklaşık kaçındayız? yirmi sekizinde falanız. Yani iki bin yirmi ikinin sonlarındayız. iki bin yirmi üçe gireceğiz. Fiyatı da iki yüz seksen T L civarında bir şeydi. Yani bu yıla göre bu fiyat gayet uygun. Kablolu bir mikrofon yerine kablosuz alsanız daha bir kullanışlı oluyor. Arkadaşlar ürün bu şekilde. Mert, sen ne düşünüyorsun bu ürün hakkında arkadaşım?
Yani kanka yani dışarıda video çekeceğiniz zaman kablosuz mikrofon gerçekten işinize yarayacak. Çünkü dışarıda abi yani olabildiği ne varsa bütün uğultuyu telefon kamerası yani e, mikrofonu
Bir bitmediniz amına.
aldığı için bu size çok büyük dezavantaj sağlayacak.
Özelliklerden bahseder misin biraz?
Dezavantaj değil, avantaj sağlayacak. <laughs> Özellikleri hemen okuyayım. <laughs> Arkadaşlar on iki gram ağırlığı önemli. Ağırlığı önemli arkadaşlar. on iki gram kaç saat şarj şarj oldu hiçbir fikrimiz yok çünkü daha yeni bakıyoruz.
Yeah boy.
Hemen geleceğiz. Bir dakika bekleyin. on yirmi bir dakikada bir şarj dolum süremiz vardır. Şarjı beş altı saat gidiyor. Hiç sıkıntı yok.
elli otuz metre aralığında ses alma kapasitesi vardır.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
altmış metre giderseniz almaz, denemeyin.
Birazdan deneyeceğiz ama aldığı yere kadar gideceğiz.
Bozulursa garanti kapsamı dışındadır. Geri veremezsiniz.
Ona göre.
<laughs> Ona göre.
<laughs> iki yüz seksen T L'ye göre bence gayet kullanışlı bir ürün. Fiyatı çok yüksek değil bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Üründen memnun olacağımızın garantisini verir miyim? Veremem. Bakacağız, ilerleyen videolarda göreceğiz. Bu cihazı kullanacağız çünkü.
Abi ben bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii Mert.
Bu mikrofonu almak için arkadaşlar iki yüz seksen dokuz lira seksen dokuz kuruşumuz vardı. Ve Ahmet dedi ki bana WhatsApp'tan, kanka bana bir kuruş lazım. Atayım dedim ama bankamda üç lira üç kuruş vardı. Bir kuruş atmayı denedim ve bütün banka paramı aldı. Bankadan şikayetçiyim. <laughs>
Neyse arkadaşlar, şimdi denemeye geçiyoruz. Şu an mikrofon buraya taktım. Fakat cihaza bağlamadım. Telefonun mikrofonu bizim sesimizi kaydediyor. Şimdi birazdan mikrofonu takacağız. Onun ses kalitesini size göstereceğiz. Şu an biraz uzaklaşayım. Biraz uzaklaşayım. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama mikrofon şu an telefondan kaydediyor. Cihazı bağladığımızda nasıl olduğunu göreceğiz hep birlikte. Arkadaşlar şu an sesim geliyor mu? Deneme bir iki üç. Şu an mikrofonu taktım buraya. Birinci modda biraz denize geldik. Deniz sesini alıyor mu almıyor mu bunu test edelim diye. Birinci moddan ikinci moda geçtiğimiz zaman
Bakın arkadaşlar, mikrofonun modu da var.
şu an şu an ikinci modda, ikinci modda biraz daha dış sesi kapatıyor. Yani normal sesimi, sesimizi biraz daha iyi.
Sadece insan sesini algılayabilecek kapasite geliyor.
Aynen öyle. Üçüncü moda aldığımda ise tamamen dış sesi kapatacak. Sadece bizim sesimize odaklanacak diye biliyorum cihazı. Şöyle üçüncü modda alalım. Şu an üçüncü modda sesim umarım daha iyi geliyordur. Mikrofonun tanıtımını yapmak için çok güzel bir ortama geldik. Deniz kenarına falan geldik. Hani denizdeki sesi alıyor mu?
Arkadaşlar Manavgat'tayız. üç saattir yoldayız.
Alıyor mu?
üç saat.
Şöyle etraf çok güzel. Baksanıza şu güneşe. Şöyle güneş bayağı iyi. Umarım uzaklaştıkça sesimi alır. Şu an kamerayla birlikte yaklaşık bir beş metre var aramızda. Biraz daha uzaklaşacağım. üç, iki, bir diyeceğim, atlayacağım Mert. Tamam. Şöyle. Hop. Sesimi iyi algıladığını düşünüyorum şu an cihazın. Fiyat performans cihazı. Buradan kaç metre var aramızda kamerada? Şu an yaklaşık bir on metre var. yirmi yoktur be. yirmi var mı? yirmi, belki yirmi vardır. yirmi belki vardır, bilmiyorum. Uzaklaştıkça sesim geldiğini düşünüyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar manzarayı da görebilirsiniz. Bütün manzara ayaklarımızın altında. Buradan hepinize selam olsun. Videoyu burada bitirmeyi düşünüyorum. Mikrofonu beğendiyseniz e, aşağıya linkini bırakacağım. Aşağıdan Aşağıdan linke tıklayıp mikrofonu satın alabilirsiniz. Fiyatına göre çok uygun bir cihaz. Umarım iyi günlerde kullanırsınız. Ben de buradan düşmezsem iyi olacak. Şöyle. Arkadaşlar bu arada manzarayı göstermek istedim size. Bayağı hoş bir yer ya. Çok hoşuma gitti. Baksanıza. <laughs> Şöyle yakınlaştırayım. Mert şu an kayalardan inmekle cebelleşiyor. Kendisini çekeyim şöyle. <laughs> Umarım düşmez. Mert.
Oğlum ölümden döndüm amına koyayım.
<laughs> İnebildin mi?
Ölümden döndüm.
Fero. Fero'yu zoomlayalım şöyle.
Erro.
Kero.
Erro.
Şöyle manzarayı göstermek istedim arkadaşlar. Şu an tam görünmüyor.
Oğlum en iyi manzara sensin lan.
Woo!
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't